Sefalet Köpekler'in 6. bölümüne hoş geldiniz. Ben Ereb Nora ve elektrik devrem Kerbela Mahkumu. Toksik insanları hayatından çıkar diyenleri hayatınızdan çıkarabilmeniz için yine karşınızdayız. Sen peki toksik misin sence?
Bence değilim. Bilmiyorum. Sence toksik miyim?
Önce ben sordum falan <laughs> diye o şey var ya bir tane. <laughs>
Benim hakkımda sen ne düşünüyorsun? Yani ben oradan devam edeceğim konuya çünkü.
Sen benim hakkımda ne düşünüyorsun? <laughs>
<laughs> Peki ben sana başka bir şey soracağım. Sen benim hakkımda ne düşünüyorsun? <laughs> Sen toksik değilsin abi, net yani.
Ben mi?
Evet.
Abi sen bana çok maruz kalmadın açıkçası yani. Ben de sana çok maruz kalmadım.
Ya maruz kal.
O yüzden biz şimdi bilemeyiz birbirimizi yani. Hani günlük hayatta iş yaptığın ya da cinsi münasebete girdiğin bir insan olması lazım toksik olup olmadığını anlaman için. Ya da aile bireyi olması lazım.
Bu bir teklif mi bu? Anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Aynen, senin için de uygunsa. Ama işte yapabiliriz yani. Sonuçta illa cinsel ilişkiye girip.
Şey gibi oldu. Ha, tabii canım işte olur yani, şey yapalım. Bir portfolyo paylaşalım yani.
<laughs> İlla cinsel ilişkiye girmek zorunda değiliz.
Abi iş de bir nevi cinsel ilişki ya.
Yani sanki doğruymuş gibi geldi bir an şimdi sen söyleyince ama belki de değil doğru. Bilmiyorum, şimdi düşünüyorum. Doğru galiba. Açar mısın biraz?
Açarım. Yani sonuçta hani iş hayatında tabir vardır ya, hani şirketin özeli yatak odası dediğin yere sadece <laughs> Yok, bir şey gelmiyor.
Tabir geliyor. <laughs>
Hani şirketin özeline sadece hani bir muhasebenin, finansın başındaki adam girer, bir de avukatın girer.
Ha. Bu mu tabir?
Yok, bir tabiri yok ya.
Ya şirketin özeline bir avukatın bir de kim giriyor?
Muhasebecin girer hani şirketin yatak odasına senle beraber bir muhasebecin bir de avukatın girer yani neticede.
Yani cinsel ilişki nerede?
Yani sonuçta bir yatak odası metaforu varsa burada bir işte vardır gibi geldi bir an.
Ha ya böyle bir metafor var yani.
O yüzden
Ben bak mesela bilmiyorum. Bu da bir tabirse bunu da bilmiyorum ben. Şirketin yatak odasına avukatınla muhasebeci girer ve orada cinsi münasebete mi girerler? Ne yapıyorlar yani onlar?
yani yatak odasında ne yapıyorsun? Uyuyorsun. Muhasebecimle uyuyamayacağıma göre tenasül uzuvlarının ortaya çıktığı şey.
Şirkette muhasebenin yatak odasında tutulması ayrı bir saçmalık. Tamam, bunun metafor <laughs> oldu. Ya.
Hayır, muhasebeciyi sürekli s**yoruz ama hani muhasebeciyle
Erê gençler, em sersala we ji dil û can pîroz Ê serê salê bi xêr bê.
Ben ya senin ses tonundan toksik olduğun anlaşılıyor. Ama hani bana bir toksikliğini görmedim. Ama muhtemelen toksiksindir diye düşünüyorum. Nasıl, doğru mu?
Sen beni <laughs> sessizlik oldu bir an, ondan sonra abi yanlış bir şey demedim değil mi? <laughs> Yok abi, toksik falan değiliz. Yani kimseye böyle hani kasıtlı bir şey yapmıyoruz ki. Yani kötü davranmıyoruz, kalbini kırmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Biz sadece
Değiliz derken şirket olarak mı değilsiniz? Ne?
biz tabii şirket olarak ya biz bir aileyiz çünkü.
Sen bireysel konuşamıyor musun?
<laughs> Hepimizin adına ben konuş. <laughs> Yok abi, şu kurumsal kimlik üzerimize yapışmış artık. O biz yapacaklığını yapmak zorundayım yani. <laughs>
Değilsin yani, öyle mi?
Ya ben toksik olduğumu düşünmüyorum. Dışarıdan bakılınca evet toksik gibi görünüyor olabilirim.
Hı.
Ama bu benim toksik olduğum anlamına gelmez. Karşı tarafın aşırı kırılgan olduğu anlamına gelebilir. Ilıklı olduğu anlamına gelebilir.
<laughs> Aynı zamanda gaslighting de yapıyor musun? Şu an bunu da öğrenmiş oldum. <laughs>
<laughs>
Hem toksik hem gaslighting yapan bir insan olduğunu şu an açık ettin yani net bir şekilde.
Ben öyle olduğumu düşünmüyorum. Bazı noktalarda bazı şeylerin söylenmesi gerekiyor. Bunu söylediğim için de veya yaptığım için de toksik oluyorsam yani kırın kalemimi hocam, ne diyeyim yani.
Ya söyle işte. Ya söyle işte toksiyim de yani. Ben de toksiyim.
Ben toksik değilim abi, kabul etmiyorum yani asla.
Oğlum biz yaşımız itibariyle toksiyiz zaten. Sen 80 kuşağı değil misin?
Evet.
Tamam, 80 kuşağından çıkıp da toksik olmayan 6 kişi falan var Türkiye'de.
Say.
Özgür Demirtaş.
<laughs>
<laughs> Bir tane benim bir
Vergi rekortmeni Güvenç.
Sinan diye bir arkadaş var Eskişehirli. O hiç toksik değildir. Ya bak benim anladığım toksiklikten anladığım ne biliyor musun?
Evet, bir toksikliği bir açalım önce de biz cahil cahil konuşuyoruz.
Tamam, toksiklik
Toksiği bilmiyoruz.
abi mala mal diyen adam toksiktir yani. Ya sen malsın diyen.
Hah. Evet abi, ben oyum işte. Ama ben toksik bu toksiklik değil abi.
Ha ben de oyum. Abi bak, toksiklik kavramın içine giriyor ama ben şunu savunuyorum. Toksiklik iyi bir şey. Yani toksik insanları hayatınızdan çıkarın diyorlar ya. Çıkarmayın abi.
Hı.
Arada bir size birinin mal olduğunuzu söylemesi lazım. Toksiklik cehalet midir? Değildir.
Bu daha önceki bölümlerde konuştuğumuz o konforlu ortamda yetişmiş, hani problemlere çok temas etmeyen insanların finalde başarısız olması gibi bir durum. Dediğin gibi kalkıp hani bir yerlerde sen ne yapıyorsun be evladı deyip hani böyle bir sarsmak lazım.
Heh. Aynen.
Şimdi yeni dünya bunları çok duymak istemiyor dediğin gibi.
Aynen öyle ve ortalık mal dolu yani. <laughs> Ya gerçekten.
<laughs> Sen gerçekten toksik bir adamsın ya.
Ya şimdi hani bazen yolda bir adam görürsün ya da bir kadın görürsün. Bütün bedeninle tiksinerek bir bakarsın ya, bunun anası babası yok mu? Hani bir arkadaşı yok mu? Buna hani hiç kimse söylemiyor mu ne kadar kötü göründüğünü ya da ne kadar iğrenç bir insan olduğunu falan diye bakarsın ya. Anla ki onlar toksik insanları hayatından çıkarmış insanlar. Yani bastırılıyor toksik insan. Ya sen kendini bastırmıyor musun doğruları söylememek için mesela?
Ya ben bastırmıyorum, söylüyorum ben. Yani bu doğru tabii, hani benim doğrularım ve kesin doğru şeyler bunlar. Hani müzakere edilecek şeylerdir, ben söylüyorsam doğrudur zaten bu.
<laughs>
<laughs> Ya ben bir şey söylüyorsam doğrudur arkadaşlar yani.
Toksik ve diktatör bir <laughs> insan aynı zamanda.
<laughs> En sevdiğim.
Evet. Ya evet ya bunlar zaten paket yani hepsi bir beraberinde gelir. Yani toksiksen mesela toksiksen gaslighting'i zaten yapman lazım.
Bir tane daha bir şey vardı. O neydi? O gaslighting, yok, ghosting o başka, o finalde.
Ghosting var. Love bombing var.
Love bombing de değil. O en sevdiğim. Benim sürekli yaptığım bir şey o.
Abi bak bunların hepsini yapman lazım toksiksen. Çünkü yoksa başka türlü kimse seni çekmez. <laughs> Birini hem manipüle edeceksin hem aşırı sevgi göstereceksin. Bir de ghostlayacaksın sonrasında. Yani aşure gibi yapacaksın kafayı ki seni hayatından çıkaramasın yani. İyi bir toksiği kimse hayatından çıkaramaz.
Ben iyi bir toksikim o zaman ya.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi düşünüyorum da.
Hepsi var değil mi?
<laughs> Hepsi var evet. Yani öyle duble paket yani.
Paket abi bu zaten paket yani. Ya seni birileri hayatından çıkarmaya başladıysa sen kötü bir toksiksin yani.
Ama birilerinin bazı yanlışları da söylüyor olması gerekiyor. Tamam evet, biz toksiksek az önce saydığın o diğer enstrümanları da kullanıyoruz, iyi kullanıyoruz velev ki.
Tabii. Tabii.
Mesela bir örnek vereyim. Sen de ki evet bu toksik bir tavır ya da değil. Şimdi az önce dedin ya, yolda birini görüyorsun. Şimdi saçını maviye boyamış. Kabullerle gidelim burada. Bir, kimsenin saçını ne renge boyadığı beni ilgilendirmiyor. İki, isteyen istediği yerini istediği renge boyatabilir. Bak bunlarla ilgili hiç problemim yok. Bu kabulleri yapmama rağmen ben sana baktığımda o olmamış diyorsam bence sende yanlış bir şey var. Doğru boyatmamışsın ya kötü boyatmışsın.
Ya da sana yakışmamış.
Ya da sana mesela mavi değil kırmızıyı dene. Yani niye mavi yapıyorsun? Mavi olmamış işte. Ya sen zaten atıyorum işte Sivas Divriğilisin, kara kuru bir şeysin. O mavi olmuyor sana işte. Hani göze de hitap etsin. Yani sonuçta sen bunu beğenilme kaygısıyla yapmıyor musun?
Evet, evet.
Şey var mı yani? Ya ben saçımı maviye boyadım ve kimseyi bir şey için yapmıyorum. Onun için yapmıyorsun ama Instagram'a 20 bin tane fotoğraf atmışsın. Bunu ne yapacağız?
Ya zaten Türkiye'de hiç kimseye hiçbir şey gitmiyor. Her şey sonradan yapma gibi duruyor. Yani herkesin üstünde işte aykırılık, marjinallik böyle sanki işte dediğin gibi hani Sivas Divriği denmiş de yani öyle bir onun üstüne öyle bir şey giydirmiş gibi duruyor.
Yapmacık kalıyor.
Yani taşıyamıyorlar o kıyafeti de taşıyamıyorlar. Böyle ben çok az gördüm hani hem kıyafetini hem konuşmasını hem giyimini kuşamını saçının rengini taşıyabilen. Çünkü bizde şöyle bir şey var. Bir nesil öncesi köyde plastik ayakkabıyla gezen adam yani. Bir nesil sonrasının böyle olması çok absürt. Arada çok ciddi bir uçurum var. Hani böyle yavaş yavaş bir sapıtma olsa bizdeki böyle bir oturmamış, bir çiğ, bir ham bir şey var yani. O yüzden işte sen de toksik olmak zorunda kalıyorsun. La olmamışsın sen. O adamı uyarman gerekiyor yani. Hem kültürüne uymuyor Hem üzerine uymuyor.
Üzerine uymuyor.
Ya zaten hani Cahil Köpekler toksik bir podcast. <laughs> Yani baktığın zaman temelde biz toksik bir iş yapıyoruz yani. Bu cehalettir diyoruz yani. Herkesin böyle çok severek ve yani işte konsere gidiyor adam, böyle süsleniyor falan. Yani saçma sapan bir şey bu, nereye gidiyorsun diyorsun, adamı uyarıyorsun. Çünkü bir nesil önce
<laughs> Siz konsere karı için gidiyorsunuz. Yalan söylemeyin.
aynen <laughs> yalan söyleme.
<laughs> Halbuki gerçekten müzik dinlemeye giden adam da var ama hani onu da alıyorsun ya şey grubun içine.
Evet.
Hayır sen de bunun için gidiyorsun falan.
Hani her şeyin hani böyle içindeki en böyle İç Anadolu gerçeğini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Toksik insanları hayatından çıkaranlar da zaten bizi dinleyemiyor yani. O yüzden aşırı dinlenebilen bir podcast.
Şeyi yazdı geçen bir tanesi ya. Abi ben çok seviyorum, acayip eğleniyorum falan ama kimseye öneremiyorum dedi.
Ha işte mesela bugün de birisi entry yazmış Ekşi Sözlüğe.
Ne diye?
Şey demiş. Keyifli fakat çok fazla kaptırmadan belirli periyotlarla zamana yayarak <laughs> dinlenmesi gereken podcast.
<laughs>
Abi niye? Çünkü toksik yani, anladın mı? Hani manipüle var, toksikite var, love.
Bu şey gibi ya hani <laughs> siyanür gibi hani böyle bir dozajı var.
<laughs>
Hani fazla bir tık geçtiğin <laughs> zaman öldürüyor yani ve tadında devam et.
Evet. Evet. Ya şey yani intihara sürükler yani çünkü <laughs> sıkı.
Yani bir altın vuruş yapma, tadında böyle küçük küçük kullan.
Evet.
Bravo, güzel bir yorummuş, tebrik ederim.
Bir anda çarpar yani.
Ama biz kendi toksitemizle de barışığız.
Hem de toksiklik olması gereken bir şey. Yani toksiklik asla cehalet değildir. Toksik insanları da hayatınızdan çıkarmayın.
En azından bir kısmını çıkarmayın.
Ya belli bir mesafede tutun ama dursun yani. Hani arada bir gidip mesela benim en sevdiğim, sözüne en güvendiğim arkadaşlarım beni itin götüne sokan insanlar.
Samimi bak burada bir şey durumu da var.
Evet.
Bir söylem olarak, tarz olarak belki biraz sert olabilir konu ama hani senin mal olduğunu yüzüne biri mal, sen malsın dediğinde psikolojik olarak bunu hani bir kere bir göğsünde yumuşatıp hani bir indirmen gerekiyor arkasından gelen şeyi dinlemek için.
Evet. Evet.
İnsanlar bunu dinlemek istemiyor. Hayır ben mal değilim. Ya sen malsın bak bir dinle. Beni bir dinlersen ben anlatacağım sana.
Ya herkes mal olabilir yani sonuç olarak insan evladıyız yani. Hepimiz bir noktada akraba evliliğinden evrilmişiz. Ben malımı kabullen, sonra nasıl düzeltebilirime bak bence.
Hah bravo bak doğru tavır bu olmalı zaten. Beni hemen ignore etme yani bir dur.
Evet.
Ha belki ben yanlış bir şey söylüyorumdur toksik olarak. Otur düşün taşın de ki evet haklısın veya haksızsın.
Bak zaten şöyle bir şey var. Şimdi sen eğer herhangi bir insanın söylediği bir şeyle moralin bozuluyor, onu yapasın kalmıyor, işte ne bileyim bir iş kuracaksın, toksik biri geliyor, senin başarısız olacağını söylüyor, sen de kuramıyorsun ya. Zaten demek kurma. Yani yapma yani. Hani bu kadar kırılgansan.
Çok da zaten hazır değilmişsin sen buna yani.
Ha hazır değil mi? Evet.
Bir toksiğin iki cümlesinden kuracağın bir startup'tan vazgeçiyorsan demek ki zaten sen de çok hazır değilmişsin kardeşim yani.
Değil misin? Yani ya da işte saçını maviye boyayacaksın. O toksik insan sana işte ne kadar kötü olur yapma falan diyor. Vazgeçiyorsan boyama çünkü sokakta da onu söyleyecekler. O yüzden çıkarma yani toksik insanı. Ben mesela bu cahil köpekleri ilk başladığımda ne kadar toksik arkadaşım var gönderiyorum hani nasıl?
Yani bir hani yani bir hayvan gibi eleştir yani, olmuş mu olmamış. Güzel eleştiriler geldi, ona göre yön verdim ben de hani.
Çok güzel eleştiriler de şey, Allah belanı versin. Geri zekalı. <laughs> Lan çok güzel eleştiri de bu.
Çok güzel eleştiri şu, malsın.
Oğlum sen gerçekten geri zekalısın yani. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Şöyle. Yani demek ki hani yaptığın işe o kadar inanıyorsan devam ediyorsun zaten bir şekilde. O kadar yoksa mesela inanmadığım birçok şeyden de vazgeçirildiğim oldu yani. Mesela 2017 model arabayı satıp 1999 model araba alınır mı diye bütün toksik arkadaşlarıma sordum.
<laughs> Mesela bana da sordun.
<laughs> Sana da sordum. Sen de malsın dedin.
<laughs>
<laughs> O
Ama şimdi bak üzerinden vakit geçti. Şimdi durup düşündüğün zaman diyorsun ki ulan bu adam doğru söylemiyor.
malmışım. Doğruymuş yani.
Malmışım. İyi ki de almamışım.
Malmışım. Evet.
Büyük mallık olurmuş diye.
Ya işte
Ne oldu? Bak toksik senin hayatını kurtardı.
evet.
Paranı kurtardı.
Demek ki aynen.
Konforunu kurtardı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya her türlü seni kurtarır. Ya o toksiği tutacaksın yani. Hatta ne kadar çok toksik tutarsan hayatında o kadar iyi yani.
<laughs> Bir süre sonra bilek kesmeli falan <laughs> intihar <laughs> olabilir ama böyle aşağılanıp hakir görülmekten, önemsiz hissettirilmekten
Ya olsun. Evet, o da kader diyelim.
o da kadere yazar.
Ya o kadar dayanıksızsa vefat edebilirsin yani.
Yapacak bir şey. Zaten evrim böyle çalışıyor. Biz aslında bir nevi toksikler olarak evrim zincirine daha güçlü bireylerin <laughs> aktarılması için ulvi bir görev üstlenmişiz.
Evet. Evet. Ya
Ama şimdiki society bizi maalesef cancel'lıyor yani.
kesinlikle ya, kesinlikle toksiklerin cancellanması şeyi çok bozuyor. Neydi o lan? Evrim ağacı mı? Besin zinciri mi? Ne bir şey. <laughs> Oğlum neydi gerçekten, beynim durdu. Neydi lan o kelimenin adı?
Bir şey piramidi.
Yok abi.
Neyi söylüyorsun anlamadım ki.
Sokum elemesi. Dünya eliyor ya hani güçsüzü.
Zayıfların elenmesi meselesi mi?
Evet, evet, ona ne deniyordu yani?
Besin zinciri değil herhalde dediğin şey.
Ya onun bir ismi var oğlum.
Şey mi? Ha. Dur. Söyleyeceğim.
Ya böyle cehalet olmaz olsun. <laughs> Keşke birimiz.
Doğal seleksiyon.
Ha işte ya, aynen doğal seleksiyon.
Bu arada hayvan gibi şu anda bak Google'a evrim elenme yazdım. <laughs> Evrim elenme videosu çıktı. Evrim Survivor'dan neden elendi?
İşte neden cahilleştik, neden aptal, neden mallaştık.
<laughs> Belki de yeteri kadar hızlı koşamamıştır.
Evet.
Bilmiyorum.
Yani işte böyle bir toplum yarattılar abi. Hani biz burada bilimsel bir şey arıyoruz. Evrim <laughs> Survivor'dan neden elendi çıkıyor karşımıza.
Serê salê bi xêr bê ez ê te birevênim.
Şu an dünyadaki insanlar arasındaki doğal seleksiyonu sağlayan toksik insanlardır. Çünkü birini vefat ettirmek illegal ama aşağılayabilirsin. Sen malsın diyebilirsin yani. Bunda illegal bir şey yok. Hani çok hakaret sınırlarını aşmadığın sürece ne kadar mal olduğunu saygılı bir şekilde anlatabiliyorsun insanların. Dolayısıyla şu anki doğal seleksiyon bizler sayesinde devam ediyor. Bizi de iyice cancelladınız. Ayaklar baş oldu yani.
<laughs> Ya hiç beklemiyordum bu cümleyi. <laughs> Çok hazırlıksız yakalandım. Masaya falan da vursana şöyle bir. Ayaklar boş olmuş kardeşim diye.
Masayı değiştirdim, vuramıyorum ya bu ara. Çok küçük bir masaya geçtim. Vuracak yer yok. Peki sen romantik ilişki yaşayan bir insan mısın?
Ben romantik bir insanım, evet. Ama ya eşime romantiyim sadece.
Romantiği açar mısın bana yani ne mesela? Hani?
Şimdi toksik bir insan olduğumuzu kabul ettikten <laughs> sonra şey gibi olacak böyle, hani bir şey yapıyorum beğenmemiş.
Evet.
Beğenmek zorunda bırakıyorsun karşı tarafı. Çünkü bu romantik bir şeydi ama sen mal olduğun için anlamadın.
Yani gaslighting'i romantik mi bir şey olarak görüyorsun?
Yani şöyle, yine aslında benim yaptığım şey romantiktir. Anlamıyorsan o senin problemindir kardeşim. Tabii yani o da karımla da kardeşimle falan konuşuyorum. <laughs> Onu da. <laughs>
Ne yapıyorsun mesela? Ne
Ya mesela eve geldiğin zaman işte hani evde mesela eşin o sırada hani kapıyı açıyor falan, işte selamünaleyküm diyorsun, öpüşüyorsun falan böyle.
<laughs> ülkücü tokalaşması yaptığını <laughs> canlandırdım kafamda.
<laughs> Aynen.
Selamun aleyküm.
Kafayı şöyle bir kafanın çok arkasılarını böyle birbirine şey yapıyorsun yani, <laughs> değdirerek böyle bir selamlaşmadan sonra elinde atıyorum işte eve bir şeyler aldıysan işte al ben bunları eve getirdim, eve aldım falan, işte eve ekmek getirdim deyip işte.
<laughs> Değdirerek. Evet. Yok avlan. Geyik at.
<laughs> Ama bazen avdan da geldiğimizde onları da veriyorum mesela balıktır falan, hani böyle bıldırcın falan böyle onu veriyorsun işte al
<laughs> Bu ne? Ha. Sen bayağı ataerkil yaşıyorsun ya. Ankara'nın neresinde?
kadın bunları pişir.
<laughs>
<laughs>
Doğada yaşıyorsun gibi geldi bana. Alakır kardeşliği mi yoksa senin?
Alakır kardeşliği işte o, hani onu zaten hani bizim içimizde olan o şey, onları böyle veriyorsun işte al kadın bunu.
E ne yani selamlaştın, kadınla bir şey var. Bunlar mı romantik? Bu mu?
Bence yeterli ya, bilmiyorum fazlası yani şova girer gibi geliyor fazlası.
Ha. Ya işte senin ağzın bal yesin. Bak bu konuda da tam olarak notlarıma ben bunu almışım abi. Romantizm şovdur ya. Şov yani ve yalandır yani.
Değil mi?
Birini etmek istediğini söylemenin en sahtekar yolu romantizm. Yani şiir falan değil mi? Hep bunlar romantik şeyler değil mi?
Kapının önüne, camın önüne gelip işte serenat yapmak bilmem ne.
Serenat falan hani bu taciz ya bu. Romantizm tacizdir abi. Yani şimdi mesela o <laughs> senden
Romantikler çocuğudur. <laughs>
ya senden hoşlanmayan birini ısrarla senden hoşlanmasını sağlamaya çalışıyorsun. O ısrarın adı da romantizm denmiş.
Tacize kılıf bulunmuş yani bir nevi, doğru mu anladım?
Aynen. <laughs> Evet abi. Tacize kılıf bulmuşlar. Full yalan yani. Bana işte söyleniyor yani. Sana da söyleniyordur eminim. Sen romantik değilsin. Keşke romantik olsan biraz daha gibi. Bir eleştiri aldın mı hiç mesela?
Ben böyle bir eleştiri almadım. Bahsedilen romantizm de bir kalıba uyduruldu ya. Hani bir kılıfa sokuldu. Şunlar şunlar romantizmdir, bunlar bunlar değildir falan diye.
Ha. Evet. Çok evet.
İşte çiçek almak, serenat yapmak, işte şiir okumak, böyle Davudi bir ses tonuyla <laughs> Instagram fotoğraflarınızı çok beğendim küçük hanım falan. Hani Bu olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani bu sokulan kılıfın dışında olduğunda az önceki konudaki gibi yani seni bir yere itmeye çalışıyor.
Evet.
Hayır kardeşim, biz orada değiliz. Biz kendi ilişki dinamiklerimiz içinde karşıda atıyorum işte erkek ve bir kadın veya iki erkek, iki kadın, iki non-binary bir bayan falan neyse artık hani ilişkinin <laughs> düzlemi.
<laughs> Ya ne biçim bir döneme yaş geldik yani. O kadar varyasyon var ki.
Bu insanların kendi bir dinamiği olabilir. Yani az önce benim verdiğim örnek gibi. Yani ben kapıdan elimle iki tane bıldırcınla gelip al bayan bunları pişir de yiye demem karşı taraf için bir romantizm anlamına geliyor olabilir. Yani ben şunu yapmak zorunda değilim.
Evet.
Yani işte bir şişe şarap, işte birkaç rol tütsü balık, sushi muşi alıp falan böyle kapıda böyle sürpriz falan yapmak zorunda değilim.
Falan. Evet.
Bak bunu yapmak istersen bunu da yaparım. Onda da problem yok. Ama ben sen istediğin için yapmıyorum bunu.
Ya o şov işte. O şov yani o.
O şova giriyor.
Ya o bir de hani kopyalama bir şov yani. Başka birinden kopyalama.
Tam onu söyleyeceğim. Bu porno etkisi denen bir mevzu var ya.
Hmm.
Şimdi hepimiz ilk kez tenasül uzvunu da pornodan gördük. Dolayısıyla porno etkisi ile hepimiz hayatımızın ilk dönemlerinde seks yapmaya başladık. Çünkü oradan gördüğümüz şeyi taklit etmeye çalıştık.
Evet.
Ama sonra bakıp diyorsun ki yok kardeşim, yani atıyorum işte bir kadınla bir ilişki içerisindeysen yani kadının yumruğunu sokmasına gerek yokmuş. Hani bu <laughs> ben bunu istemiyorum yani ama orada gördüğün için yapmak zorundaymışsın gibi hissediyorsun. Bu romantizm meselesi de öyle.
Evet.
Yani gözüne çok sokuluyor işte dizilerde, filmlerde, işte yağmur altında öpüşmeler falan.
Aynen öyle ya. Of. Abi ağzın tahin pekmez yesin, çemen de yesin. O zaman pornoda gördüğünü gerçek hayatta uygulamaya çalışmak ne kadar yanlışsa, romantik filmde gördüğünü de gerçek hayatta uygulamaya çalışmak o kadar yanlış. Yani romantizm büyük bir illüzyon ve yalan.
Kesinlikle.
Yani sen romantik değilsin dediğiniz bir erkek varsa hayatınızda demek ki o kişi yalancı değil. Ya romantizmi işte gördüğün, yapmaya çalıştığın şeyler de aynı cringe'likte geliyor bana, işte çiçek almak. Bir demet nilüfer alıp bir romantiklik yapmaktansa bir demet maydanoz alırım. Yeriz, ödem atarız.
Kesinlikle doğru. Hem yaza hazırlanmış olursun.
Evet. Ya şu an sana romantiklik diye satılan her şey mevcut düzenin sana dayattığı boşa para harcayacağın ürünler yani.
Tam o noktaya getirecektim konuyu. Hep bir kalıba oturtulmuş ve günün sonunda sen ne yaparsan yap, konu romantizm de olsa, konu pornografi de olsa, konu başka bir şey de olsa hep sana bir şey satmak üzerine kurulmuş.
Taraflar birbirinin ardını dövümden verim alıyorsa ve bulaşık, çamaşır ve hangi müziği dinleneceği konusunda anlaştılarsa en uzun ilişki odur abi. Romantizm tam bir beyinsizlik.
Gundê Seyîda bibme gundê Seyîda.
Bu taksi olayı çok patladı ya.
Evet.
Taksi bulamıyorlar falan İstanbul'da özellikle. Müşteri seçiyormuş. Mesela hani çok yoğun bir bölgeye gitmek istiyor vatandaş. Taksi ben gitmem oraya, işte şuraya gidersen giderim diyormuş falan.
Evet. Gayet haklı.
Bence de. Yani bu cehalet midir diye soracaktım. Düşünceni zaten söylemiş oldun.
Hayır, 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 kesinlikle bence bunu konuşmayalım bile. Sinirlendim şu anda. <laughs> Abi konuya şöyle bakmak lazım. Taksi dediğimiz bir ticari müessese değil mi? Bir hizmet alıyorsun ve para veriyorsun.
Evet.
Şimdi sen de iş yapan bir insansın. Mimari bir tasarım yapıyorsun, bir çizim yapıyorsun. Ben gelip sana diyorum ki orası olmamış, buraya bir çizgi çek, burası olmamış, şöyle olsun, böyle olsun falan. Sen bir yerden sonra diyorsun ki yeter be, çalışmıyorum seninle, bitti.
Evet ki dedim. Evet.
Ve bu ben seninle çalışmıyorumu diyebilecek erke sahipsin. Çünkü o iş senin işin. Dolayısıyla taksici de atıyorum durdu, açtın kapıyı, atıyorum işte ben Güdül'e gideceğim. Adam diyor ki ben Güdül'e gitmek istemiyorum yani. Ben Güdül'e gitmiyorum. Yani iş benim işim ya, sen bana geldin.
Evet.
Ben bardak satıyorum. Sen bana gelip diyorsun ki sizde flash disk var mı? Hayır yok. Neden yok demen gibi. Ya yok işte biz bardak satıyoruz. Nasıl olmaz? İşte geldim ben ta buraya kadar da flash disk yokmuş falan.
Özgür Demirtaş gibi tweetlerde ifşa edip falan.
Ya yok kardeş. Vıcık vıcık bağırmanın bir anlamı yok ki.
Evet. Vıyak vıyak.
Beğenmiyorsan binmezsin kardeşim. Kimse seninle çalışmak zorunda değil.
Aynen öyle ya.
Senin parana da muhtaç değil.
Şey çok hoşuma gidiyor benim bu taksi olaylarında. Bu taksicilerin, bu hizmet verenin, bu adamların kölesi olmadığına, hani onun da tercihlerinin olabileceğini böyle tokat gibi çarpıyorlar ya bunların suratına. Vıyak vıyak kalıyorlar ondan sonra.
Evet.
Benim istediğim yere gitmedi. Plakayı çekiyor falan bilmem ne.
Burada bir ticari bir ilişki var.
Yapmak istemiyorum diyor.
Ben o ürünü satmıyorum ya, bu kadar basit kardeşim. Ben Mecidiyeköy taksisiyim yani.
Hayır.
Buralarda geziyorum sadece. Sana ne?
Ya kar zarar tutmuyor. Hani adam o trafiğe girdiği zaman harcayacağı efor daha sonra sağlığından çıkacağı ve o sağlığa harcayacağı para senin vereceğin 250 lira karşılamayacak. Yani dolayısıyla adam oraya gitmek istemiyor.
Ya belki benim işim bitti abi, ben eve gidiyorum. Ya eve giderken biri el kaldırdı. Diyorsun ki atıyorum ben Güdül'e gidiyorum kardeşim. Evime gidiyorum. O istikamette bir yerdeyse götüreyim.
Evet.
O da diyor ki yok kardeşim ben Güdül'e gitmiyorum.
Pursaklara gidiyorum diyor.
Ben Pursaklar'a gidiyorum. Ben diyorum ki hayır yani ben gitmiyorum oraya. Vay sen oraya nasıl gitmiyorsun? Ya kardeşim ben eve gidiyorum ya.
Ne demek ya?
Sen kimsin lan?
Ne demek? Sen kimsin?
Kerhanede öyle demiş ya 10 lira verdin de kocam mı oldun diye.
<laughs>
Bu ne lan?
Ya sen illa Güdül'e gitmek istiyorsan ve o taksici Güdül'e gitmiyorsa ne yapacaksın? Yazılım öğreneceksin ve araba alacaksın.
Bravo.
Çok meraklıysan.
Bir de şeyi anlamıyorum ki. Ya sen bir araba alamayacak kadar başarısız bir insansın. Kendi başarısızlığını taksici üzerinden aklamaya çalışıyorsun.
Abi Özgür Demirtaş başarısız mı mesela? Vardır eminim arabası yani.
Belki araba sürmeyi bilmiyordur ya. Onda öyle bir ılıklık da var çünkü.
O zaman toplu taşımaya binsin.
Aynen öyle kardeşim. Devlet bu konuyla alakalı bir hizmet sağlıyor.
Bin metrobüse.
Aynen kardeşim. Biniyorsun metrobüse. Tıngır mıngır gidiyorsun Güdül'e yani.
Aynen ya. Darlıyorsun taksici beni almadı mı? Ayrıca işte mesela Arapları alıyorlar falan, işte bizi almıyorlar falan diye böyle herkes çok dert yanıyor ya. Mesela bir iş alacaksın diyelim. Biri geliyor diyor ki ben sana 50 lira vereceğim bu iş için. Öbürü geliyor diyor ki işte ben sana 150 lira vereceğim. Hangisini alırsın abi?
150 liraya alır işime bakarım abi.
Ya işte Arapları niye alıyorlar yani?
Bu kadar basit.
Hani yani hangi devirde yaşıyorsun? Hangi ülkede yaşıyorsun her şeyden önce? Yani hakkını aramadan önce hakkını aradığın adam hakkını alıyor mu acaba diye bunu düşünmek lazım.
Daha geniş perspektifte düşünüp lan bu ülkede her noktada hakkımızı alabiliyor muyuz?
Evet.
Alamıyorsun. Gidip her noktada bu kadar vızıklıyor musun?
Alamıyorsun.
Vızıklamıyorsun.
Vızıklamıyorsun aynen.
O zaman taksici terörü cehalet değildir diyoruz. Romantik ilişki yalandır. Romantik dönemde değiliz. Ayık olun.
Bravo.
Ve toksik insanları hayatınızdan çıkarmayın. Toksik insanları hayatından çıkarmak cehalettir diyoruz. Senin var mı ekleyeceğin bir sizin oralardan bir deyim falan?
<laughs>
<laughs>
Bizim oralardan bir deyim. Dur lan bir düşüneyim bakayım.
Ki toksikiteyle ilgili kesin ya toksik bir atasözü.
Güzel bir şey.